Mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengi kararmayan, tane tane olan, ezilmeyen misler gibi kıvamı, rengi harika bir çilek reçeli hazırlayacağız. Çilek reçelini sevmeyen yoktur ama kıvamını tutturamadığınız için çoğunluk hazır alıyor ama bu tariften sonra hazır almak yok. Şimdi burada 2 kilo çileğimiz var. Çilek seçimi oldukça önemli. Elimizden geldiğince böyle minik minik çilekler tercih edelim. Bir de sert olması çok çok önemli. Çilek reçeline 4-5 senedir tarifini sizlerle paylaşacağım ama ne zaman çilek mevsimi gelse ya istediğim çileği bulamıyorum veya yapıp ama paylaşamıyorum. Neyse ki sonunda kısmet oldu. Şimdi çileklerimizin böyle öncelikle yapraklarını koparalım. Bu aşamada bıçağa hiç gerek yok. Şöyle elimizde kopararak hemen kasemize alabiliriz. Çileklerimizi güzelce ayıkladık. Yumuşak olanlarını hemen ayrı bir kaseye aldım. Yaprakları arada birkaç tane de çok yumuşamış çürükler vardı. Onları da ayıkladım. Burası oldukça önemli. Lütfen bu kısmı atlamayalım. Yumuşak çilekleri şöyle bir bıçak yardımıyla çok böyle yumuşamış, ezilmiş kısımlarına hemen bıçakla alalım. Çileğin üzerine bir yemek kaşığı karbonat ve su ekleyip biraz suda bekletelim. Böyle bir 10-15 dakika yeterli olacaktır. Kirinden güzelce arınsın, çamurundan. Çünkü elimizle müdahale edersek çilekleri biraz zedeleyebiliriz. Şöyle bir kaşıkla hafifçe karıştıralım. Daha sonra çileği bir kevgire alıp yıkayıp güzelce süzdürelim. Hemen şekere yatırma işlemine geçebiliriz. Burası da oldukça önemli. Tenceremizin dibine önce şeker, sonra çilek. Yani bir kat şeker, bir kat çilek olacak şekilde ilerleyelim. Çilek reçelini normalde 1 kilo çilekle hazırlayacaktım. Ama çilekler o kadar güzeldi ki bu sefer 2 kilo yapayım istedim. Şöyle bir kat çilek, bir kat şeker olarak ilerleyelim. Toplamda 8 su bardağı şeker kullandım. Ama sizler daha yoğun da şeker kullanabilirsiniz. Çilek zaten çok tatlı bir meyve. Aşırı yoğun olmasını istemedim. Şimdi sesinizi duyar gibiyim. Gurbet Hanım, küçük çilek bulamazsak ne yapalım? Ne yapacaksınız? Hemen yine sert çilekler tercih edin. Şöyle bir bıçakla görmüş olduğunuz şekillerde 3'e bölüp ve şekere yatıralım. Mutfakta çareler tükenmez. Yumuşak çilekleri hemen tenceremizin üzerine alalım. Kapağını kapatıp hafifçe sallayalım ve bir gece buzdolabında bekletelim. Bence reçellerde bu oldukça önemli.
Bir gece beklettikten sonra hemen kapağımızı kaldıralım. Bakın suyunu güzelce vermiş. Bu bir gece beklettiğinizde yaptığınız reçellerde, meyvelerde kesinlikle böyle erimeler, yumuşamalar, dağılmalar olmuyor. Çünkü bütün suyunu vermiş oluyor. Hemen çok fazla zedelemeden yine bir spatula ile hafifçe altta kalan şekerine şöyle bir karıştıralım. Reçele başlarken bir kase mutlaka dondurucuya kaldıralım. Çünkü daha sonra hemen kıvamına bakacağız. Bu aşamada ocağımızın altı açık olsun. Şöyle ara ara da karıştıracağız. Yine çok ezmeden. Reçelimizin üzerinde görmüş olduğunuz gibi böyle bolca köpükler oluşmaya başladı. İsterseniz bir kaşıkla köpüğünü alabilirsiniz ama ben size daha pratik reçellerimde kullandığım yöntemi göstereyim. Şöyle bir çay kaşığı tereyağını üzerine ekleyelim ve daha sonra böyle yavaş yavaş köpüğü sönecektir. Birçok reçel tarifimde bunu kullanıyorum. Bakın birkaç dakika sonra hemen köpükler gitmeye başladı. Bir de dikkat ettiyseniz çilekleri karbonatlı suda beklettiğimiz için üzerinde öyle kirler falan da birikmedi. Reçelimizi orta kısık ateşte 45 dakika kaynattıktan sonra hemen dondurucuya kaldırmış olduğumuz kasemizi çıkarıp ve kıvamını test edelim. 1 kilo çilekle hazırladığım zaman 45 dakika yeterli geliyordu ama bugün 2 kilo olduğu için pişme süresi biraz daha fazla olacak. Üzerine hemen yarım limonu sıkıp suyunu ilave edelim. Reçelimiz kaynarken kapaklarımızı kaynatmayı unutmayalım. Çünkü bu şekilde vakumlayarak kaldırdığınızda reçelinizi 2 sene bile muhafaza edebilirsiniz. 45 dakikanın sonunda reçelin kıvamına baktığımda biraz akışkandı ve 10 dakika daha ilave ettim. Yani toplamda 55 dakika reçelimi kaynattım. Sizler daha yoğun böyle marmelat gibi olmasını isterseniz bir 5-10 dakika daha fazla kaynatabilirsiniz. Reçelimiz hazır. Reçelde mutlaka kavanozlarımızı önceden yıkayalım ve kuruduğundan kesinlikle emin olalım. Sıcak sıcak hemen kavanozlarımıza dolduralım. Şu an görmüş olduğunuz gibi çok sıvı görünüyor ama bekledikçe kıvamı biraz daha yoğunlaşacak. Reçeli hemen yemek isterseniz böyle vakumlama işlemine hiç gerek yok. Soğuduktan sonra kavanoza doldurup o şekilde muhafaza edebilirsiniz. Ama bu şekilde vakumladığınızda reçelinizi şöyle bir 2 sene kullanabilirsiniz. Yani 2 senelik bir ömrü var.
Kaynayan kapaklarımızı mutlaka iyice kurutalım. İçinde böyle ıslaklık, nemlilik kalmasın. Evet, kavanozlarımızın hepsini doldurduk. 3 geri 1 ileri tekniğiyle kapattık. Mutlaka kapatırken bir bez kullanmayı unutmayın. Aksi takdirde elinizi yakabilirsiniz. Evet, toplamda 7 kavanoz oldu. Ben reçeli çok büyük kavanozlarda yapmayı tercih etmiyorum. Tabii sizler evinizin kişi sayısına göre, kalabalığınıza göre daha büyük kavanozlarda veya bir tık daha küçük kavanozlarda tercih edebilirsiniz. Normalde konservelerde ve reçellerde kavanozu ters çeviriyordum ama son 2 senedir yaptığım hiçbir konserve ve reçeli ters çevirmiyorum. Bunun sebebi o iç kapağın içindeki conta erime yapıyor ve bu da sağlığa oldukça zararlı. Şimdiye kadar da açılmadı. Kapağın iyi tuttuğundan mutlaka emin olalım. Üzerini örtüp bir gece dinlendirelim. Evet, ben bir kavanozu ayırdım. Bunu hemen tüketmek istiyoruz. Bir gün sonraki kıvamını sizlere şöyle yakından göstermiş olayım. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz çilek reçelimi nasıl buldunuz? Sizler çilek reçeli yaparken nelere dikkat edersiniz? Bakın, reçelimizin rengi harika. Şöyle tane tane ezilmeyen gerçekten harika bir çilek reçeli oldu. Sizler de daha önce çilek reçeli denemediyseniz bu tarifle gözü kapalı, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Videonun sonuna gelmişken tekrar hatırlatmak istiyorum. 1 kilo çilekle yapmak isterseniz 45 dakika yeterli geliyor. Ama 2 kiloyla yaptığınızda 55 dakika kaynatmanızı tavsiye ederim. Umarım sizler de dener ve çok beğenirsiniz. Yeni tariflerle görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Evinizden huzur, mutfağınızdan yemek kokusu, masanızdan sevdikleriniz eksik olmasın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.